Multimedya Dünyası Ankara'dan merhaba. Bugün konumuz 2022 model 0 kilometrede Hyundai Elantra. Atilla ile birlikteyiz yine.
Evet Koray, aracımız sıfırda 237.3 kilometrede.
Dinliyoruz, evet Atilla.
Cihazımız yine mynavin marka. 2 GB RAM, 32 GB dahili hafızalı, 8 çekirdekli, 3 hafif çıkışlı, kablosuz CarPlay, kablosuz Android Auto, QLED ekran, QLED kamera. Artık herkesin de bizi takip edenlerin bildiği bir ürün. Ama bu arabayı ilk defa yaptık. Şöyle göstereyim ben. Şuradan bu şekilde komple değişiyor. Sen bunun yakın çekimlerini de alırsın. Komple değişiyor. Bakın gördüğünüz gibi bir milim bile boşluk olmadan sıfıra sıfır oturuyor. Arabamızın direksiyon üzerindeki bütün tuşları yine burada teyple alakalı olan tuşların hepsi aktif olarak çalışmaya devam ediyor. Cihaz bahsettiğimiz gibi QLED ekran ve dokunmatik hassasiyeti çok iyi bir cihaz.
Benim en sevdiğim özelliğinden bahseder misin?
Senin en sevdiğin özellik HD2 Streaming dediğimiz özellik. Bu özellik ön tarafa da kamera bağladığınız zaman 3 tane USB çıkıyor bu cihazla. USB'lerden birine flash bellek taktığınız zaman oraya kayıt yapıyor. Fotoğraf çekiyor. Arka kamerayı ayrı, ön kamerayı ayrı kayıt yapıyor. Ve kayıtları da yine burada bakın böyle anahtar tuşu var. Anahtar tuşuna bastığınız zaman buradan direkt kayıtları izleyebiliyorsunuz. İşte rear, front ve fotoğraf olarak izleyebiliyorsunuz. Buradan da DVR bölümüne girdiğiniz zaman buradan nereye kaydetmek istiyorsunuz? Birinci USB, ikinci USB, üçüncü USB, hangisine taktıysanız buradan seçiyorsunuz ve kayıtları direkt başlatıyorsunuz. Arabanın marşına bastıktan sonra kayıt başlar. İstop ettiğiniz zaman kayıt durur. 5.
Sadece bir kez yapıyoruz bunu.
Tabii kayıt başlatmayı bir kere yaptıktan sonra ondan sonra siz oradan tekrar ayarlara girip durdurmadığınız sürece marşa bastığınızda kayıtlar başlar.
Devam eder. Aynen. Bu sorulan şeylerden bir tanesiydi aslında bize.
Tabii kayıtlar dolduğu zaman da orada yine dakika dakika seçme şeyi var burada. 3 dakika, 5 dakika, 1 dakika.
Hep bunu soruyorlardı. Her arabaya bindiğim zaman bu kaydı başlatacak mıyım diye.
Hayır, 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 hayır.
Hayır, sadece cihaza bir kez bu komutu verdikten sonra bir daha böyle bir şey yapmıyor.
Siz tekrar oradan kapatmadığınız sürece marşa bastığınız zaman cihaz elektrik geldiği zaman kayıt başlar.
Aynen.
Ve kayıtlarımızı buradan da yine görüntüleyebiliriz. Cihazda DSP işlemci var. Biliyorsun burada 32 watt equalizer var.
Bu benim sevdiğim diğer özellik.
Aynen, yani buradan ince detay bütün ayrıntılı ses ayarlarını yapabiliyorsunuz.
Ya müzik her şey, herkes için bence önemli.
Tabii.
Yani böyle bir özelliğin olması bence çok büyük bir artı.
Kesinlikle.
Yani daha kaliteli müzik dinleyebilmenin bir yolu sonuç itibariyle.
Kesinlikle.
Yani kesinlikle.
Bir de arabanın hani hoparlörlerinin standart olduğunu varsayarsak, yani sonuçta tam belirli arabalarda hoparlörler iyi olabiliyor ya da işte Volkswagen grubun akustiği iyi ama Japon araçlarında, Kore araçlarında falan akustik çok iyi değil.
Ya şöyle söyleyeyim, piyasadaki cihazlara kıyasladığınız zaman T5 işlemcili olan cihazımız bizim bir radyo kalitesi çok iyidir.
Hı hı.
Volkswagen grubu araçlarda, Seat, Skoda, Audi, Volkswagen, işte bu araçlarda orijinalinin de radyosu ve ses sistemi çok iyidir.
Hı hı.
Bu tarz bir cihaz takmadığınız zaman Volkswagen grubu araçlarda düşüş yaşarsınız. Hem seste hem radyo kalitesinde ama bunda en iyi şekilde yakaladığımız cihazlardan bir tanesi. Hani yani orijinaline en yakın yakaladığımız cihazlardan bir tanesi T5 işlemcili cihazlar. Japon grubunda zaten hiçbir sıkıntı yok. Ses kaliteniz otomatikmen %30, %40 oranında artıyor zaten. Güzel bir ses alıyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Radyo kalitesine gelince bizim radyomuz gayet iyidir. Bu T5 işlemcili cihazın artı RDS vardır. Yani radyo frekanslarının isimlerini burada görebilirsiniz. Yine direksiyon üzerinden her şey yine çalışır. Yani şarkı değiştirme veya kanal değiştirme ve ses açıp kapatma, işte mute tuşu, her şey aktif olmuştur.
Bir de otomatik taramayı da bir gösterebilir miyiz bu arada? Şu arama tuşuna bir kez basarsın. Bunu mesela sormuşlardı birkaç defa. Unutuyorum ben. Tanıtımlarda ben de şey yapıyordum.
Hı.
Buna bastığınız zaman bulduğu bütün kanalları kendi hafızasına FM 1, 2, 3 olarak ya toplamda 18 taneyi kaydediyor. Ya favori kanalları aslına bakarsanız hepsini buluyor diyebiliriz ama istediğiniz kanalı siz de zaten şey yapabilirsiniz.
Mesela bakın yukarıda da değişiyor gördüğünüz gibi.
Aynen, aynen.
Kanalları kaydetti şu anda.
Evet, 18 tane kanal kaydetti.
Aynen. Ha, siz burada kaydetmedi sizin sevdiğiniz kanalı, buradan tek tek gelebilirsiniz veya da böyle basılı tuttuğunuzda kanal bulana kadar gelir.
Aynen. RDS özelliğimizden bahsetmiş miydik?
Bahsettik zaten.
Aynen.
RDS'den bahsettik.
Tabii.
Onun haricinde video, bakalım bir videomuz var mı şimdi? Evet, videomuz da var. Yani videolar oldukça hani yüksek çözünürlükte videoları bile açabilme özelliğine sahip cihaz.
Formatla ilgili bir sorun yok. O konuda zaten bugüne kadar bize hani şunu açamadım diyen bir müşterimiz olmadı.
Yok, yaşamazsınız.
O konuda rahat olun.
Tabii USB'nin içine hem video hem müzik attıysanız müzik dinlemek istediğiniz zaman müziklere girmeniz gerekiyor.
Tabii.
Müziklere girdiğinizde videoları göremezsiniz burada.
Tabii ki.
Videolara girdiğinizde de müzikleri göremezsiniz.
İkisinin de ayrı klasörü var.
Tabii ki de.
Ayrı uygulaması.
Bu arada HD2 Streaming'in burada da yine ana menüde kısa yolu var.
Kısa yol.
Burada gözümüz var. Göze bastığınız zaman burada kamerada açılabilir, fotoğraf çekebiliriz ve kameraları değiştirebiliriz.
İşte hareket halinde bunların hepsini görebiliyor.
Aynen. Aynen. Yani Apple CarPlay, Android Auto'muz var burada. Bastığınız zaman Apple telefonlarda direkt otomatikman bağlanıyor. CarPlay aktif oluyor. Bluetooth bağlıysa. Burada müşterimizin de telefonu burada.
Ya bu arada bağlantı süresi işte bu. Ya bu sorulan şeylerden bir tanesi işte geç bağlanıyor mu, böyle mi oluyor, şöyle. Bakın yani yapacağınız ilk başta bir tek Bluetooth bağlantısını yapmak, daha sonra CarPlay bağlantısı, sonrasında burada bekleme süreniz Ya maksimum 40 saniye.
Aynen.
Yani ben daha uzunluğu görmedim. Kendi aracımda da biliyorsun aslında ben de kullanıyorum.
Evet.
Ya ben otoparktan çıkana kadar maksimum zaten 30-35 saniye bir zaman dilimi tak diye bağlanıyor.
Ya ortalama ben bu cihazın açılış süresini saydım.
Yani bunun
Yani bu cihaz ortalama 29 saniyede falan açılıyor zaten.
yani
Yani sabah arabanıza bindiğinizde cihaz 29 saniyede açılıyor.
bir menüsünü de geçer misin bu arada? Dinliyorum.
Evet, CarPlay'de bu şekilde kullanabilirsiniz.
Özür dilerim.
Android Auto'da da aynı şekilde. Yani sadece burada CarPlay'in görüntüsü farklı, Android Auto'nun görüntüsü farklı.
Aynen.
Mesalar işte direkt rehberimizi burada gördüğünüz gibi son aramalar, kişiler, kullanılanlar, hızlı aramaları burada görebiliriz. Müziklerimizi dinleyebiliriz. Mesajlarımızı bize sesli olarak okur. WhatsApp mesajlarımızı bize sesli olarak okur.
Hı hı.
Ayrıca konum açabiliriz. Yani telefonumuza gelen konumu telefonumuzdan git dediğimiz zaman burada direkt görebiliriz CarPlay'de.
Aynen. Bir de mesela şu, yani konum dediğin için özellikle değinmek istiyorum. Şimdi Google Maps, Yandex haritaları getiriyoruz da yani içerisinde var. Hani müşterilerimiz de soruyor çevrim dışı kullanabilir miyim vesaire diye.
Tabii ki.
Mesela Apple telefon kullanıp da ben samimiyetle söylüyorum.
Hı.
Yani ben CarPlay dışında zaten iPhone haritaları dışında bir şey kullanmam yani.
Ben de kullanıyorum. Ben Google Maps bana saçma geliyor, saçmalıyor gibi geliyor.
Hiç gerek yok ki yani bunu. Yani bak Apple kullanıyorsanız hatta Android Auto'da içinde Google Maps, Google haritalar Android Auto'da zaten var. Bu bağlantı yaptıktan sonra cihaz üzerinden kullanılacak bir navigasyona ihtiyaç aslında kalmıyor ya.
Var. Ya, ola ki kullanmak istedi. Burada Google Maps'in haritası yüklü.
Var. Yüklü.
Bir seferle mahsus internete bağlar müşterimiz.
Zaten müşterimizin de şeyini bağladık.
Buradan aynen.
Burada hesabını da bağladık.
Buradan bakın hesabı da zaten bağlı.
Tabii tabii.
Burada hesaba tıkladığınız zaman yaklaşabiliyorsan bak burada çevrim, pardon.
Sinematik modda çektiğim için yaklaşamıyorum ama burada görünebiliyor.
Yaklaşamıyorsun. Dur. Şurada bakın çevrim dışı haritalar diyor. Buna tıklıyorsunuz. Buradan kendi haritanızı seçin diyor mesela. Kendi haritanızı seçin dediğiniz zaman burada bakın şu karenin içine bir harita geliyor. Bunu böyle elinizle küçülttüğünüz zaman ortalama Türkiye haritası 7 bölgeden oluşuyor. Ortalama 1,5 bölgelik bir bölgeyi indirebiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Yani
Kapasite olarak da yani hafızasından 1-1,5 GB belki bulur, belki bulmaz yani.
yok yok o kadar bulmaz.
Yani genelde 200-250 MB falan diyor. Çok büyük bir alanı kapsamıyor yani şey açısından.
Aynen. Aynen yani burada çok sık kullandığınız işte neresi var?
Depolama alanı açısından.
İç Anadolu'daysanız Ankara ve çevresini komple alıyor.
Hı hı.
Bir de İstanbul civarını aldığınız zaman zaten iki tane harita indirseniz sizin her şeyinize yeter burada.
Aynen.
Çevrim dışı kullanmak isterseniz, ama ben çevrim dışı kullanmak istemiyorum. Çünkü navigasyonlar artık eskisi gibi çok internet götürmüyor.
Aynen.
Ben normal internet bağlantılı Apple'ın navigasyonunu açıyorum. Gideceğim yere kadar gidiyorum yani. En azından yol durumunu da görebiliyorum.
Bir de ya bir aslına bakarsan bir de şu var.
İnternetin çekmediği yerde çoğunlukla Google haritalarda o yerde olmuyor.
Aynen.
<laughs> Yani anlatabiliyor muyum? Çevrim dışı harita aslına bakarsa pek yer şey kalmıyor ama tabii istisnalar vardır yani de. Bir de geri görüş kameramızı gösterebilir misin rica etsem?
Şöyle gösterelim. Geri görüş kameramız bu şekilde.
Direksiyonu oynatabilir misin? Sorulan sorulardan bir tanesi.
Yani direksiyon bildiğim
Bakın çift çizgi var ama
kadarıyla yani Japonların büyük bir çoğunluğunda, Japon diyorum ama hani bunların Kore'si var, işte gerçekten Japon olanı var ama hani biz uzak doğu diyelim yani.
aynen. Bir de park sensörü logo radar görüntüsünü de bir açar mısın sana zahmet? Ya bu veriler hep soruluyor. O yüzden biz de her videoda özellikle değiniyoruz.
Ken data hattı üzerinden bunlar görüntüleniyor.
Dediğin gibi direksiyon aynen. Bu veriler gelirse işte buradaki çizgiler oynayabiliyor. Ön arka park sensör orijinalinde varsa radar çizgi görüntülerini görebiliyorsunuz. Göremiyorsanız bunu zaten bu araba desteklemiyor demektir.
Yani oldukça net de bir görüntüsü var.
Çok güzel.
Hatta şöyle bizim Hüseyin Usta'nın arabası var. Ona doğru yanaşayım. Bakın yani normalde plakayı bile buradan okuyabilecek duruma geliyorsunuz.
Aynen. Aynen.
Bazı kameralar var ki yani çar çamur içinde.
Hiçbir şey göstermiyor.
Aynen. O yüzden kameradan çıktığınız zaman da yine otomatikmen nerede kaldıysa en son oradan, aynen oradan devam ediyor.
Standart. Oraya geri dönüyor.
Yani cihazla alakalı anlatacaklarımız bu kadar ama arabanın hani şeyini çok beğendim ben.
Aynen. Şu özellikle şöyle göstereyim de. Dashboard var ya, yani daha doğrusu söyleyemedim, ismini unuttum, iyi mi? Hız göstergelerinin olduğu panelden bahsediyor. Orası da böyle bir ekranlı falan olsa Mercedes diyeceğim arabaya.
Vallahi çok güzel olmuş bak.
Kokpiti gerçekten güzel.
Ha, dış kasasını beğenmedim ama iç kasası çok çok iyi olmuş.
Yani şöyle bu arabayı göstereyim. Yani ambalajları falan üzerinde araba daha yeni, sıfır gerçekten.
237 kilometre arkadaş.
İyi günlerde kullansın, kazasız belasız kullansın müşterimiz.
Aynen öyle, aynen öyle.
Cihazı da bizce gayet güzel oldu. Detaylarını da zaten gösterir.
Ses kalitesi güzel.
Ses kalitesi anlamında artık interaktif bir cihaz oldu. Güle güle kullansın.
Öncesinde çektim zaten. Burada aynı bu büyüklükte bir teyip vardı ama yani hani böyle ekranlı ve bu kadar düzgün oturan çok başarılı bence.
Tabii tabii ikisini de göstereceğim. Göstereceğim. Bence de.
Güle güle kullansın. Bizim Ankara, İstanbul, İzmir ve Antalya'da satışını, montajını yaptığımız şubelerimiz bulunmakta. Arkadaşlar bu şubelere gelip cihazları yakından inceleyebilirsiniz, kullanabilirsiniz, test edebilirsiniz.
Hı hı.
Cihazlarımızın bütün örnekleri, yaklaşık 5 versiyon falan cihaz var herhalde Koray bizde.
Aynen.
Bütün örneklerini yani kullanarak test edebilirsiniz, kararı verebilirsiniz.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aynen bizi dinlediğiniz için
Gönderilerimizi beğenip paylaşırsanız daha fazla kişiye erişebiliriz. Instagram, YouTube ve Facebook kanallarını takip ederseniz, beğenirseniz, abone olursanız özellikle YouTube kanalımıza seviniriz.
abone de olursanız seviniriz.
Bir başka tanıtım videosunda Atilla ile beraber sizlere görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.